Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Elazığ İl Başkanlığı görevine getirilen İbrahim Sencer Selmanoğlu Elazığ Havalimanı'nda AK Parti İl Teşkilatı ve vatandaşlar tarafından coşkuyla karşılandı. 7 Kasım tarihinde İstanbul'daki Vahdettin Köşkü'nde Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşen ve AK Parti Elazığ İl Başkanlığı görevine getirilen İbrahim Sencer Selmanoğlu Elazığ'a geldi. AK Parti Elazığ İl Başkanı İbrahim Sencer Selmanoğlu, havalimanında AK Parti Elazığ Milletvekilleri Profesör Doktor Erol Keleş, Ejder Açıkkapı, Mahmut Rıdvan Nazırlı, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, önceki dönem Elazığ Belediye Başkanı Süleyman Selmanoğlu, Merkez İlçe Başkanı Hasan Çalışkan, Gençlik Kolları Başkanı Koray Atsız, Kadın Kolları Başkanı Burcu Tüver, teşkilat mensupları, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve kalabalık bir topluluk tarafından coşkuyla karşılandı. Karşılama programında konuşan Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, İbrahim Sencer Selmanoğlu'nun il başkanlığında davalarının çok daha iyi bir noktaya taşınacağını kaydetti.
Bugün burada sadece teşkilatımızın yeni il başkanlığı değil, aynı zamanda Elazığ'da AK Parti'nin diriliş heyecanını selamlıyoruz. Zira bizim davamız milletimize hizmet davasıdır. Bizim davamız milletiyle aynı safta yürüyen, milletiyle omuz omuza, kucak kucağa yürüyen büyük bir davadır. Bugüne kadarki bütün il başkanlarımız bu anlayışla Şerafettin Yıldırım Başkanımızdan Şemsettin Murat'a, Ali Şerifoğulları'ndan Nurettin Kılıç'a ve yine Ejder Başkanımızdan Ramazan Gülgöze'ye kadar bütün il başkanlarımız bu anlayışla çalıştı. Biz ümit ediyoruz ki Sencer Başkanımız da bu anlayışla hareket ederek ayrışmayı değil, dayanışmayı, kırgınlıkları değil, kucaklaşmayı önceleyerek çalışacak, bizleri bir arada tutacak, güçlü kılacak ve hep birlikte hem ilimize hem ülkemize hep birlikte hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu şehrin yükü ağırdır. Bu milletin umudu büyüktür. Ve bu davanın sorumluluğu en büyük şereftir. Bu şerefe nail olan Sencer Başkanıma muvaffakiyetler diliyorum. Kendine üstün başarılar diliyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili Mahmut Rıdvan Nazırlı, teşkilat olarak Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ardından yürümeye devam edeceklerini ifade etti.
Sözlerimin en başında bundan 2 ay önce görevi devreden Şerafettin Yıldırım Başkanımıza şükranlarımı arz ediyorum. Yine Konuşmamın başında burada Fatih kardeşim, Kemal Tan kardeşim ve burada aramızda bulunamayan Ömer Faruk Çelik kardeşimi de gösterdikleri iradeden, gösterdikleri cesaretten ve gösterdikleri dava bilincinden dolayı ayrı ayrı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Yine burada bulunmayan aday adaylarımızı gösterdikleri iddiadan, cesaretten ve dava aşkından dolayı hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum ve bütün bu kardeşlerimizi Sencer Başkanımızın etrafında toparlanmaya ve önümüzdeki 2007-2028 seçimlerine en güçlü şekilde hazırlanmaya davet ediyorum. Teşkilatımız sizlerle var. Teşkilatımız adaylarımızla, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, merkez teşkilatlarımızla, ilçelerimizle var. Biz Cumhurbaşkanımızın ardında sıra dağlar gibi burada olduğu gibi hep beraber gönül gönüle, yüreğimizde büyük sevdamızla, Türkiye sevdamızla sizlerle yürümeye devam edeceğiz.
AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı, AK Parti siyasi hareketinin yeni il başkanı ile Elazığ'da yeniden tarih yazmaya karar verdiğini dile getirdi.
İnanıyoruz ki 24 yıldır AK Parti siyasi hareketi, 23 yıllık iktidar, 25 yaşındaki AK Parti siyasi hareketi bugün yeniden bir daha Elazığ'da tarih yazmaya karar vermiş. Bugün burada bulunan bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Tabii Sencer kardeşim bizim muhteşem Süleyman dediğimiz hocamızın, belediye başkanımızın evladıdır. Onun evladı bizlere emanettir, bu şehre emanettir ve inşallah gerek belediye başkanımla, gerek milletvekili arkadaşlarımla, gerek kadın kollarımız, gençlik kollarımız, mahalle teşkilatlarımızla Sencer Başkan'a sonuna kadar destek olacağız.
AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş, AK Parti İl Başkanı İbrahim Sencer Selmanoğlu'na sonuna kadar destek olacaklarını vurguladı.
Öncelikle Süleyman Başkanıma, evladına hayırlı olsun, Elazığ'ımıza hayırlı olsun ve biz Süleyman Başkanımızın evladına milletvekilleri olarak bu teşkilatımız ve Elazığ'ımız olarak sonuna kadar sahip çıkacağız. Hep onun arkasında olacağız çünkü bizim davamız bir. Bizim tek liderimiz var, tek adamımız var, o da Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Biz tabii bu arada Aday olan kardeşlerim Kemal Tan, Fatih Çelik ve burada olmayan Ömer Faruk Çelik kardeşime de canı gönülden, aday adayı olan arkadaşlarımıza da canı gönülden tebrik ediyorum. Gurur duyuyorum çünkü bu arkadaşlarımız bu süreç içerisinde gerçekten saygı içerisinde bir dönemi geçirdiler ve sonunda Cumhurbaşkanlığımızın tensibi ve takdiriyle de Sencer Başkanımız il başkanımız oldu. Bize düşen görev nedir arkadaşlar? Artık bundan sonra el ele, kol kola, yürek yürek yüreğe yolumuza devam edeceğiz hep beraber.
AK Parti Elazığ İl Başkanı İbrahim Sencer Selmanoğlu kendilerine verilen emanetin oldukça kıymetli olduğunu söyleyerek AK Parti teşkilatlarının kapılarının sonuna kadar vatandaşlara açık olacağını kaydetti.
Tabii bu kalabalık bizlere üzerimize verilmiş olan emanetin ne kadar kıymetli olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor. Özellikle bu Hazirun'un bu güzel kalabalığın önünde sizlere saygıdeğer vekillerimin, belediye başkanımla birlikte şu sözü çok net şekilde veriyorum. Allah'ın izniyle bu memleketin her bir ferdi için AK Parti teşkilatlarında görev alan herkesin gönül kapıları da il, ilçe, belde başkanlarının kapıları da ardına sonuna kadar açık olacaktır Allah'ın izniyle.
AK Parti'nin hizmet sancağını hep birlikte Elazığ'da dalgalandırmayı sürdüreceklerini belirten Sencer Selmanoğlu, bugüne kadar AK Parti'ye hizmet eden tüm dava arkadaşlarına teşekkür etti.
Değerli dava arkadaşlarım, çok kıymetli hemşehrilerimiz, bugün yeni bir günün, yeni bir sürecin, yeni bir dönemin başlangıcı. İnşallah bizler ilk günkü aşkla, heyecanla, samimiyetle, gayretle, tevazuyla sahada olacağız. Bugün yollara revan olmanın günü. Bugün ben değil, biz olarak davamıza sarılıp davamızı yüceltmenin günü. Bugün saygıdeğer milletvekillerimle, çok kıymetli belediye başkanımla, ilçe ve belde belediye başkanlarımla, birlikte AK Parti teşkilatlarıyla hep bir arada ortak akıl, eser, hizmet, değer üretmek için tam gaz hızlanmanın günü. Ben katılımlarınız için bu duygularımla sizlere saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum.
AK Parti Elazığ İl Başkanı Sencer Selmanoğlu, Elazığ Havalimanı'ndaki coşkulu karşılamanın ardından konvoy eşliğinde tebrikleri kabul etmek üzere AK Parti Elazığ İl Başkanlığı'na geçti. İl Başkanlığı'nda AK Parti önceki dönem İl Başkanı Şerafettin Yıldırım ve parti teşkilat mensupları İbrahim Sencer Selmanoğlu'nu karşılayarak tebrik etti.
Parti binasında teşkilat mensuplarına seslenen AK Parti Elazığ İl Başkanı İbrahim Sencer Selmanoğlu, davamız için sahada gayretle çalışacağız dedi.
Çok kıymetli dava ve yol arkadaşlarım, yaklaşık bir 50 günlük sürecin ardından saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle il başkanı olarak huzurlarınızdayım. İnşallah bundan sonra biz teşkilat mensuplarına düşen durmadan, yorulmadan, ilk günkü aşkla, azimle, gayret ve tevazu ile çalışmak. Tüm ilçelerimizde, 10 ilçemizde, merkez ilçemizde, 9 beldemizde Allah'ın izniyle kapılarımızı açık tutacağız. Gönlümüzü hemşerilerimize açacağız. Onların dertleriyle dertleneceğiz. Teşkilat mensupları olarak yarından itibaren sahaya iniyoruz. Elazığ olarak biz bütün Elazığ'ın yükünü yüklesek elbette saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın omuzlarındaki yükün zerresi etmeyeceğini biliyoruz. Ama safımızı, yönümüzü belli edeceğiz. Ondan bir zerre yük alabilirsek ne mutlu bize teşkilat mensupları olarak. Allah hepinizden tekrardan razı olsun.